Arkadaşlar hepinize merhaba. Simülasyon TV'ye hoş geldiniz tekrardan. Yüzümü tam göremiyorsunuz. <laughs> Köydeyiz. Köyden Tokyo'ya yani eve dönüş serisinin çekiyoruz şu anda arkadaşlar. Birazdan yolu göstereceğim. Bisikletliyiz her zamanki gibi yine. Hadi bakalım. Intro gelsin sonra videoya geçelim. Arkadaşlar her zamanki gibi bisikletin üstündeyiz. Şimdi yine yola yavaş yavaş çıkalım. Abdurrahman da bizi orada bekliyor. Abdurrahman çıkıyoruz ama araba geldi. Aa çok kötü. Şu an dar yollardayız arkadaşlar. Nasıl geçeceğiz inanın bilmiyorum. Şurada bir yerde durmamız lazım ki geçebilelim. Şöyle yapalım aslında. Evet geç bakalım. Dar yollar. <laughs> Dar yollar bizi bekliyor arkadaşlar. Şimdi köyden çıkacağız. Tokyo'ya doğru gideceğiz geldiğimiz yolu. Şöyle göstermek gerekirse beyler. Dayımız da burada duruyor. Selamünaleyküm dayılar, el sallayın. <laughs> Eyvallah dayı. Aman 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 aman. La videonun içine ettiniz lan. Oğlum. Ulan var ya. Çocukları eziyorduk ya. Allah Allah. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi yollara devam diyoruz. Şöyle köy yollarını biraz çekeyim. İçinizde kalmasın abi. Köy yolları böyle arkadaşlar. Buranın eskileri böyledir. Göstermek gerekirse.
Aranızda görmeyen varsa.
Aynen abi köy yolları böyle. Görüyorsunuz arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok diyordu yani. Dar yollar abi. Dar yollar, dar yollar diyor yani. Dar yollar arkadaşlar. Şöyle göstermek gerekirse. Ah gençler. Evet arkadaşlar. Şöyle yola devam ediyoruz. Ana yola çıktığımızda çıkmadan önce tekrardan videoyu açarım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın diliyorum arkadaşlar. Birazdan geliyorum. Hadi bakalım. Tekrardan herkese selam olsun. Şöyle göstereyim, köyden çıkıyoruz. Şöyle göstermek gerekirse arkadaşlar. Tokyo'ya doğru, eve doğru gideceğiz şimdi. Köyü bitirdik. Biraz nefes nefese kaldım ama yapacak da bir şey yok. Abdurrahman da oradan beni çağırıyor. Ne diyorsun Abdurrahman? Takmış da maskeyi çakal. Gittik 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 bayağı. Hadi dönüyoruz. Saçımızı da kestik arkadaşlar. Şu an dönüş yolundayız. Hadi bakalım. Görüyorsunuz güzel bir yokuşumuz var.
Anlatmaya gerek yok.
Dikkatli dikkatli ineceğiz arkadaşlar. Önden alalım seni Abdurrahman. Dikkat et ama çok basma.
Oğlum şuradan şuradan şuradan.
Çanta düşüyor, duramadım Abdurrahman. Çanta düşüyor. Çantan. Şunu da sana tekrardan. Evet arkadaşlar, kesmeyeyim buraları.
Ha, ikisi de düşmüş.
<laughs> Buraları kesmeyeyim, çok güzel oldu gerçekten. Süpersin.
Öyle çıkar.
Kapat direkt ya. Düşer mi? Düşmez. Alt taraftan çekecektin oğlum ya.
Alt taraftan tam böyle yapıyorum zaten.
Ulan Abdurrahman. Bak gençler, çok güzel başladık yola ama devamını getiremedik abi. Ne yapalım? Abdurrahman düşerse senden bilirim. Abdurrahman o ne biçim kapatış ya. Çekil çekil bırak.
Oğlum ağzına sıçayım, bu ne lan?
Bırak bana bırak.
Oğlum anlamıyor musun lan? O çanta bu bisikletlere uyar.
Çekil. Lan düzgün konuş, yürü. Çok konuşturma beni.
Tamam mı?
Neyse arkadaşlar dur. Tamam. Tamam hadi yürü.
Aşağısı olmadan aşağısına şey yaparız.
Hadi devam. Devam arkadaşlar, sıkıntı yok. <laughs> Kaldığımız yere devam ediyoruz abi. Yavaş yavaş yokuştan iniyoruz arkadaşlar. Çok da basmadan. Çünkü tek elimizle tutuyoruz. Sıkıntı da olmasın. Biraz rüzgar sesi geliyordur size mutlaka. Onun için şöyle görüyorsunuz abi. Anlatmaya gerek yok. Ortalık yanıyor yani gençler. Sıkıntı yok. Abdurrahman küçük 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 köpekler geliyor Abdurrahman. Abdurrahman köpek geldi Abdurrahman. Korktun mu Abdurrahman? Korkmadı tabii ki her zamanki gibi.
Oğlum köpekte korkan senin gibi olsun.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Etraf. Güneş batmak üzere, neredeyse batacak. Biz de şöyle Toki ileri tarafta oluyor. Şu dağın arkasında oluyor. Şu anda Toki'ye doğru devam ediyoruz. Gelişte bayağı hızlanmıştık.
Aa köpekler, yemin ederim köpek var yanımızda bir tane.
Şş, dur. Geliyor mu?
Yok yanımızda 3 tane, yemin ederim köpek var.
Yemin et.
Yemin ederim.
Arkadaşlar köpek geliyorlarmış. Durmuş sonra. Allah'tan bir şey yapmadı bize. Hadi arkadaşlar burada bitiriyorum videoyu. Ana yolda tekrardan açarım. Hadi görüşmek üzere.
Kalkma kalkma yanına ben var.
Tekrardan durduk. Şu an devam ediyoruz. Toki'ye doğru gidiyoruz. Abdurrahman yanımızda. Hadi bakalım Abdurrahman. Videoyu başlatmak için durduk arkadaşlar. Şu an yola devam diyoruz. Hadi bakalım Abdurrahman gel. Yola devam abi. Yollar güzel arkadaşlar. Şurada bir halı saha var. Halı sahada millet oyun oynuyor. Aman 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 araba geliyor. Şöyle gördüğünüz gibi abi.
Bisikletlerin. Öyle değil mi kanka?
Aynen abi. Sağdan geç. Adam bizi sollasın. Halı saha burada görüyorsunuz arkadaşlar. Bizim köyün halı sahası. Abdurrahman biraz yavaş fren yap. Kurban olduğum ya. Evet arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Bu şeylerin devamı gelemez şu anda. Anca bir kamera aldıktan sonra gelir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu an kamera olmadığı için, telefonla çektiğimiz için bu son video bile olabilir. Öyle söyleyeyim, biraz şey yapın.
Sana bir internette araştırayım, kafa kamerası bulayım.
Bir baksana sen ne kadarmış.
Bakarız ya.
720p veya 1080p.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Güneş batıyor abi. Güzel bir manzara var şu anda. Buradan hızlı geçelim. Geçen burada köpekler vardı bayağı.
Aynen.
Yine bizi kötü yakalandık.
Köpek gözüne kalmış.
Geçen gün burada geldiler böyle var ya. Ağzımıza sıçacaklardı.
Emrullah'ın ödü kopmuş. Zaten köpeklerden korkuyor.
Devam ediyoruz. Şöyle ana yola çıkacağız şimdi arkadaşlar. Şöyle göstereyim abi, köyde gerimizde. Arkadaşlar kalite güzel olmayabilir. Onun için özür diliyoruz. Telefon kamerasıyla çekiyoruz normal yani. Onu da söylemiş olayım. Şu anda ana yola doğru çıkacağız inşallah. Şöyle bu taraf Adana tarafı. Daha doğrusu Mardin'e giden yol.
Oğlum ne Adana'sı?
Adana'ya giden yol işte ya. Her ne bolsa artık. Yol gidiyor oğlum işte. Yol değil mi Allah gidiyor yani. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an ana yola.
Tam da Adana bir sürü yok.
Heh.
Dur beni çek, bak dans ediyorum.
Geliş.
Bak dans edeceğim şimdi.
Geliş güzeldi. Önden geç sen. Oğlum bak bir de fren yapma önünde birden ya. Çarpacağız.
Bak dans ediyorum bak.
Zaten tek elle sürüyoruz baba bak şakala bak. Birazdan yere çakılacak, tamam mı? Arkadaşlar durum o olacak yani. Görüyorsunuz şöyle anlatmaya gerek yok diye düşünüyorum arkadaşlar.
Karşı şeride geçelim.
Karşı şeride geçmeyelim, buradan devam edeceğiz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ana yola çıktık abi. Yavaş yavaş buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Ana yolda da biraz çekeceğim artık. Bu dönüş videosu çok hızlı, çok uzun daha doğrusu olmayacak, öyle söyleyeyim sizlere. Şöyle gölgemi görüyorsunuz. <laughs> Yavaş yavaş gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Abdurrahman köşeden gel. Abdurrahman köşeden gel. Önümden geç. Heh. Bir de fren yapma birden. Bak tek elle sürüyorum şu an. Karşıdan arabalar geliyor çünkü. Görüyorsunuz arkadaşlar. Abdurrahman.
Tamam lan.
Yapma şu şeyleri ya. Geç bak.
Oğlum atlerini seviyorum.
Yapma. Benim yanımdayken yapma. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz yollar. Temiz yollar. Çok uzatmayacağım dediğim gibi arkadaşlar. Toki'de birazdan görünecek. Toki'yi gösteririm size. Olmadı bir Toki'ye vardığımızda da bir video çekeriz. Vardık diye. Şöyle göstereyim abi etrafı. Arkadaşlar. Abdurrahman önüme geç. Önüme geç. Ya da arkama geç. Tamam. Bir şey olmadık değil mi lan biz? Abdurrahman. Şöyle görüyorsunuz yolları arkadaşlar. Yollar güzel abi. Hadi dayı. Yollara devam gençler. Allah bak gördün mü?
Ani fren yapma lan. Bir de bana
Yok şey. Taşın üstünden geçtim. Arkadaşlar manzara böyle. Gördüğünüz gibi ana yola çıktık. Geride kalan yolda böyle güneş batıyor şu an. Dediğim gibi arkadaşlar Tokyo'ya vardığımızda tekrardan açarım videoyu, bitiririm o zaman. Bu video biraz kısa sürecek dediğim gibi. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Tokyo'da görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar herkese tekrardan selam olsun. Tokyo'ya gelmiş bulunmaktayız. Tokyo'da şu tarafta. Tam gösteremedim ama burada videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Bu video çok uzun olmadı. Dediğim gibi telefonla çektiğim için uzun çekemiyorum beyler. Onu söylemiş olayım. Ablam değil mi o ya? Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Simülasyon TV'de kalın. Hadi bay.